Tivibuspor ekranlarından herkese merhaba. Olimpiyat raporu programıyla karşınızdayız. P and G Türkiye olimpiyatta mücadele eden otuz yedi sporcumuza ve onlara destek veren, hayallerine destek olan annelerine katkıda bulunmaya devam ediyor. Biz de P and G Türkiye'ye programımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyor ve tüm sporcularımıza başarılar diliyoruz. Volkan Günak'la beraberiz olimpiyat raporunda. Volkan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Artık son üç güne girdik Paris iki bin yirmi dörtte aylarca, yıllarca beklediğimiz Paris iki bin yirmi dört üç gün sonra sona erecek. Ee, tabii ki şu anda ilk gündemimiz voleybol kadın milli takımımız İtalya ile zorlu bir yarı final mücadelesine çıkacağız. Grupta mağlup olmuştuk ama bu sefer bunun telafisi yok, kazanmamız gerekiyor.
Klişelerden gidersek eğer e, Avusturya'ya e, Avrupa Şampiyonası'ndan iki ay önce ya da üç ay önce e, çok kötü bir mağlup olmuştuk. Tıpkı bizim İtalya'ya e, birkaç gün önce grup maçında mağlup olduğumuz gibi ve devamında bizim A milli takım, futbol takımı e, Avusturya'yı mağlup edip bir üst tura çıkmayı başarmıştı. Hollanda'nın rakibi olmuştu. E, Şimdi kaderin bir cilvesi, acaba aynı performans ortaya konabilir mi? Bir tanesi bu, bir tesadüf. İkinci e, noktada ise bunun aslında psikolojik sebepleri de var. Yani e, İtalya'ya bizim grup maçlarında mağlup olmamız, o senin öngörüyle e, mağlup olacaksak burada olalım, en azından hani hatalarımızı veyahut da e, defektlerimizi ortaya çıkar. Oradan e, daha iyi bir şekilde, daha tecrübeli bir şekilde üst turda mücadelemizi veririz dedik, demiştin. E, o noktada da İtalya ile bir kere daha karşılaşacağız. Yani ilk maçın ışığında ikinci maçın e, oynanması bana göre büyük bir avantaj. E, çünkü sonuçta bizim milli takımımız çok mental olarak güçlü ve e, asla vazgeçmeyen bir takım. Oradaki bir kırılma söz konusu olmayacağı gibi tam da tersine eminim ki takım içerisinde o e, onu tarihten silip o defteri kapatıp yerine yeni bir öykü yazmanın e, isteğiyle motivasyonu yanıp tutuştuklarına eminim. Ha, bu arada elbette ki İtalya kısmına bakacak olursak, yani buradan bir adım atlayıp hop İtalya tarafına geçersek, İtalya'nın çok güçlü bir takım olduğunu, son yılların, çok uzun yılların en iyi jenerasyonuna sahip olduklarını, altın jenerasyon olduklarını ve bir olimp hem erkeklerde hem kadınlarda bir olimpiyat madalyası almayı çok istediklerini ne eminiz. Bu motivasyonla açılış törenlerine katılmayıp e, olimpiyat köyünde dahi kalmıyorlar konsantre bozulmasınlar diye. Bir de üstelik dün bir gelişme oldu. İtalyan erkek voleybol takımı Fransa'ya elenerek turnuvaya veda etti organizasyona. E, bu açıdan bakacak olursak da ellerinde sadece e, kadın milli takımı kaldı. Bu da çok üst düzey bir motivasyon. Şöyle bir şey yapmak istiyorlardı. Kulüpler düzeyinde biliyorsun Şampiyonlar Ligi'nde iki İtalyan takım final oynadılar.
Hı hı.
Devamında da burada double yapmak istiyorlardı. Onu yapamadılar ama onun için kadın milli takıma olan motivasyon daha da artmış oldu. Bu olayın psikolojik ve motivasyonel yönü, bir de güç dengesi var. İtalya milli takımını oluşturan her fert hem kendi kulüp takımında hem de kendi kariyerlerinde çok üst seviye tecrübeye ve performansa sahip isimler. Hem hücumda hem de savunmada çok iyi işler yapabilecek isimler. Bizim özellikle hem defektimiz hem de e, durdurmak için neler yapabileceğine oldukça hakim olan bir e, İtalyan milli takımı var. Örneğin Vargas'a karşı çok iyi bir savunma e, sergileyebilirler. Ama dediğim gibi e, olayın özünde sözü sana bırakmadan önce e, final bölümünde milli takımımıza çok güvendiğimi, onların hiçbir zaman e, mağlubiyeti kabullenmeyecek ve e, mücadeleyi asla bırakmayacak olan bir oyuncu grubu olduğunu, ellerinden gelenin fazlasıyla yapacaklarını ve teknik olarak, voleybol tekniği olarak, sadece mücadele değil, voleybol tekniği olarak da ehil ve kapasiteleri çok yüksek, potansiyeli çok yüksek ve bunu sahaya yansıtmaktan hiç çekinmeyen bir takım olduğunu da sözlerime eklemek isterim.
Evet, e, gerçekten öyle. Yani grupta oynadığımız maç, İtalya'ya karşı oynadığımız maç bu maç için bizim için ölçüt değil. Umarım İtalyanlar için ölçüt olur ama. Yani umarım onlar öyle bir milli takım bekliyorlardır. Yani zannetmiyorum, çok tecrübeli bir koç, çok tecrübeli oyunculardan bahsediyoruz. Tabii ki benimki sadece hani hoş bir temenni. Ama e, aklıma ister istemez Euro iki bin yirmi dört futbol milli takımımız geliyor. E, Avusturya'ya hazırlık maçında beş gol yiyip turnuvaya başlamıştık ve sonra o Avusturya'yı elemeyi başardık. Hı hı. Hani aklıma ister istemez bu geliyor. Orada da çok kötü bir futbol milli takım vardı ama sonrasında çok üstün bir oyun vardı. Hı hı. Güzel bir maç vardı, güzel bir sonuç vardı. Aynı şeyi kadın voleybol milli takımımızdan da bekliyorum ben açıkçası. O maç öncesinde de söylemeye çalışmıştım, yani her hatayı burada yapalım demiştim ama ben bile bu kadar çok hatayı beklemiyordum o maçta.
Hata değil ki, varlık yani şey...
Yani hiçbir şey yapamadık. Ne bloğumuz vardı, ne servisimiz vardı, ne hücumumuz vardı, ne manşetimiz vardı. Hani ayakta kalan oyuncumuz dahi yoktu neredeyse. Ama sonrasındaki maçta çok çok iyiydik gerçekten de. Yani Çin karşısında inanılmaz bir maç oynadık ve ki Asya ülkelerine karşı voleybol oynamak dünyanın en sinir bozucu işi. Yani istediğiniz kadar güçlü vurun, o top geri sizin sahanıza dönüyor. Bir kere daha hücum ediyorsunuz, bir kere daha hücum ediyorsunuz, bir kere daha hücum ediyorsunuz. Anca sayı alıyorsunuz ya da tam tersine siz blok yapıyorsunuz, onlar çıkartıyor. Siz blok yapıyorsunuz, onlar çıkartıyor. Yani üç sıfır biten bir Japonya, Çin, Kore galibiyeti bile normal bir üç sıfır maçtan daha uzun sürüyor. O yüzden çok yoğun efor sarf ederek oynamak zorunda kalıyorsunuz. Hani maçı şöyle bir düşünürsen o kadar uzun sekanslar, o kadar uzun ralliler vardı ki İtalya'ya karşı bu kadar fazla olmayacak büyük ihtimalle. Karşı tarafta da çok iyi bitiriciler var. Orta oyuncuları, iki orta oyuncuları da gerçekten çok çok iyi. Ama son maçta bizim artı hanemize ne yazıldı dersen başta Ebrar'ı yazdık artı hanemize.
Santarelli'nin o İtalya maçı sonrasında Ebrar merkezli açıklamalarının Ebrar'daki karşılığı iyi olmuş gerçekten de. Yani Santarelli iyi bir açıklama yapmış. Yani o karşılığı verdi Ebrar'da. Ona ihtiyacımız var. Formda olmadığı için oynamıyor. Formda olursa oynayacak dedi. Ebrar da niye oynaması gerektiğini biraz olsun o maçta, Çin maçında gösterdi. Meliha'nın set sonlarında oyuna girişleri çok ekstraydı. Çok ekstra işler çıkardı gerçekten. Yani bütün sporcularımız tabii ki ayrı ayrı işler yaptılar ama o çok ekstra işler çıkardı. Melissa Vargas herhalde bu iki olimpiyata daha katılsa olimpiyatın sayı rekorunu tek başına hanesine yazdıracak. Yani şu anda yüz sayıyı geçti, kırk sayıyı geçti Çin karşısında. Çok çok güven verdi. Onunla beraber çok ekstra işler yapabiliyoruz. Onun servisleriyle, onun smaçlarıyla. O sayı aldıkça bizi o kritik anlarda çok iyi rahatlatıyor. Hakeza kaptanımız Eda Erdem gerçekten de e, onu da yine futbolda örnek vereceğim. Bugün niyeyse hep futbolda örnek veriyorum. E, Messi'li Arjantin milli takımının Dünya Kupası'nı kazanma serüvenine benzetiyorum. Oradaki her kız evet kendisi için oynuyor. Her oyuncu kendisi için oynuyor ama hepsi Eda Erdem'e, otuz yedi yaşında yolun yarısı diyen o Eda Erdem'e bu madalyayı, altın madalyayı mutlaka vermek istiyor. Yani biraz da Eda Kaptan için de oynuyor oradakiler. Bunu da hissediyorum ben. En azından öyle bir hava yaratılmış durumda. Yani kendileri için mücadele ediyorlar. seksen beş milyon için mücadele ediyorlar. Dünya üzerindeki diğer sevenler için mücadele ediyorlar ki öyle bir e, Türk milli takımının öyle bir seven grubu da var kesinlikle. Bir de Eda Kaptan için de mücadele ediyorlar ve umarım istedikleri sonuçları alacaklar. Umarım burada e, İtalya karşısına galip geleceğiz. Brezilya-Amerika maçının galibiyle finalde oynayacağız. O da en az bunun kadar zor bir maç olacak ama önce şu maçı kazanalım ve sonrası gelsin. Ee, bir önemli mücadelemiz daha var. Ee, Hatice Akbaş, Yuan Chang'la karşı karşıya gelecek altın madalya mücadelesinde ve umarız Hatice o istediğimiz altın madalyayı bize kazandıracak.
Umarım istediği kontraları bulur. Ee, kısaca söylemem gerekirse o kontraları bulursa çok iyi değerlendireceğine inanıyorum. Ee, elbette ki madalya çok önemli. Ee, ama şu anda altın madalyayı hedeflediğini, altın madalya dışında bir şey düşünmediğini, gerek verdiği röportajda gerekse e, bir önceki turdaki yaptığı maç sonu açıklamasında hep altını çizmişti. Onun için bence çok motivasyon e, sahibi şu anda. E, ben çok mutluyum ondan. E, ne olursa olsun tabii ki her e, sonucu da başımızın üzerine.
Ee, son olarak İlke Özyüksel'in mücadelesi başlıyor modern pentatlonda. Ee, çoğu branşta yer almamız çok güzel ama modern pentatlonda bir pentatletimizin olması, bir kadın sporcumuzun olması kesinlikle çok ekstra bir durum. Yani alışılmışın dışında bir durum. Yani modern pentatlonda bulunan bazı branşlarda yeni yeni sporcu yetiştiriyoruz, yeni yeni sporcu gönderiyoruz. Hiç sporcu göndermediğimiz modern pentatlon branşları var.
Ve bunların hepsinin bir arada olduğu modern pentatlonda İlke Özyüksel yıllardan beri her şampiyonada yer alıyor. Her şampiyonada mücadele ediyor. İyi sonuçlar da alıyor. İlke'nin de yarışmaları başlıyor. Ona da başarılar diliyoruz.
Dileyelim.
Umarız güzel sonuçlar alacak. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, böylece olimpiyat raporunun sonuna geldik. Hoşça kalın.